Ortodontik tedavi sırasında dişlere bir kuvvet uygulanır ve dişler bu kuvvete nadiren de olsa diş köklerinde bir erimeyle yanıt verebilir. Bunun tam olarak sebebi bilinmese bile diş köklerinin şekilleri bunda etkilidir. Uygulanan kuvvet miktarı, hastanın genel sistemik durumu, hastanın yaşı bu durumla karşılaşmamızdaki etkili faktörlerdendir. Bu tabii bizim istemediğimiz bir şey, bu diş köklerinde erime. Böyle bir şeyi ancak radyografide tespit edebiliyoruz. Dişlerde klinik olarak aşırı mobilite görülebilir ve biz bunu radyografi ile kontrol ediyoruz. Böyle durumlarda öncelikli olarak yapılması gereken şey o mevcut dişteki aktif kuvveti kaldırmak olmalı. Eğer ilerlemeye devam ederse bu diş köklerindeki erime, o zaman kök kanal tedavisi uygulanması gerekebiliyor dişlere. Bu şekilde bu diş köklerindeki erimenin kök rezorpsiyonunun önüne geçebiliyoruz. En azından durdurabiliyoruz. Kök rezorpsiyonu ortodontik tedavi sırasında karşılaşmamızı istemediğimiz bir durumdur. Çok nadir olarak görülür. Ancak tespit edildiğinde gerekli müdahaleler yapıldığında uzun dönemde büyük bir sorun yaratmaz.